Hepinize merhabalar arkadaşlar. Re- re- Dur. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ranch Simulator oyununun üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Şöyle hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. En son hatırlayacağınız üzere birazcık avcılık yaptık ve tavuklarımızı arttırdık arkadaşlar. Aa! Lan! Lan! Hoş! Hoş! Oğlum ödüm bokuma karıştı. Daha bölümün başından böyle bir şey yok. Allah! Vallahi bütün tüylerim diken diken oldu. Se- seni adi seni. Arkadaşlar vallahi çok korktum ya. Hiç beklemiyordum ya. Tavuklara gidecektim. Allah'tan var ya. Kümesimiz sağlam ha. Tavukları yerdi bu yoksa. Ben kurtların böyle bizim base'e gelebileceğini hiç tahmin etmiyordum. Oğlum acayip korktum ya. Vallahi hala tüylerim diken diken. Arkadaşlar nasıl gerginim, nasıl nasıl şey, hiç beklemiyordum da bir anda şey yapınca korktum yani. Şuradan girelim kümesimize arkadaşlar. Selamünaleyküm. Evet, yumurta. Oğlum hani yumurta? Ya arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar ya. Neden bakalım mı? Ya şuraya ben ufak bir tane kümes mi yapsam diyeceğim. Yok, avcılık yapalım. Buraya bir adet daha büyük kümes yapalım. Ee, zaten Kurt Bey sağ olsun birazcık şey olur. Şu benzin bidonunu da alalım arkadaşlar. Ee, benzin dolduracağız arabaya. Bunu şuraya bir yere takabiliyorduk ya. Tavukları pişirmişim. Önce bir benzinliğe uğrayalım. Ee, yolda kurt murt bir şey görürsek de öldürürüz. Vallahi oyun başı beni acayip şey yaptı ya. Tüylerim hala diken diken arkadaşlar. Çok gerildim bir anda. Aha. Oh, öldü. Tamam. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar bir geyik daha aldık. Bunu da gidip hemen etini işte alalım. Böyle Allah. Çıkar mısın şuradan araba? Tamam. Bunun da etini çok seri alalım. Şimdi benzinini dolduralım. Ee, benzini doldurduktan sonra avcılığa çıkacağız. Avcılıkta şu bayağı bir et biriktirelim. Ee, geçen seferki gibi şöyle bir beş yüz dolarlık bir satım yaparsak bir adet daha kümes kuracağım. Ee, ve tavukları böleceğim. Şöyle birinci şahıstan çıkalım.
Şöyle ya da yukarıya da doğru çıkalım arkadaşlar. Vallahi ormanda falan gezdikçe hala tüylerim ürperiyor ya. O kurt nereden geldi ya? Allah'tan ölmedik bu arada. Hızlı reflekslerim P U B G oynamam sayesinde çok seri silah çekebiliyorum. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı silah çeken adamıyım ben. Buradan silahımızı bir reloadlayalım arkadaşlar. Tamam. Şuradan gel bakalım babali. Gir artık şuraya. Tamam, başlat. Çekiyor, sömürüyor şu an. Evet. Sömürdü. Tamam. Alalım, bir de şunu da dolduralım. Evet. Bunu da sömürüyoruz. Tamam. Arkadaşlar bugün ikinci kümesimizi yapacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle ikinci kümesi yaptıktan sonra yumurtalar fazla gelirse, e, bir adet de domuz şeyi yapacağız. Ahırı. Ya domuzlar için ahır yapacağız. Domuz satın alacağız. E, domuzlarla ne yapabiliyoruz onu bilmiyorum. Ama ve lakin çok sıkıntıya sokmaz bizi. Şöyle gidelim bakalım birazcık şey bulmaya. Hayvan bulmaya. Neredeyiz şu an? Tam şu an şeye doğru, ormana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah hayvan bulacağız. Vallahi kurtlar beni acayip şey yaptı ya, germeye başladı. Orada hala o kurtu gördüğüm için arkadaşlar tüylerim diken diken. Yani öyle böyle korkmadım, hiç beklemiyordum ya. Şu an ormanın içinde gezerken bile içim ürperiyor. Evet arkadaşlar, sonunda bir adet geyik daha bulduk. Şu geyiğin peşine düşeceğim. Ee, kaçıyor. Adamsın lan sen. Sen var ya kralsın ya. Geldi önümde durdu bir de ya. Şu etleri bir düzenleyelim canlarım. Şu etlerin hepsini bir düzenleyelim. İnşallah bir yerden yine kurt murt gelmez. Şimdi en büyük etleri alalım. Bu büyük etler bize büyük sıkıntılar çıkartıyor ama fazla da almıyorlar bu büyük etler için. Aslında etler için bir gramaj şeyi yapılsa hiç fena olmazmış. Şurada şunları şöyle dizelim arkadaşlar. Şöyle oh. Bunun üstüne bir şeyler katılabiliyor. Bunu da şöyle yan çevirelim. Şunun karşısına şöyle mesela katalım. Daha sonra seni şunun üstüne koyalım.
Gel bakalım sen de. Of ya. Bir tane daha mı büyük et ya? Üç tane büyük etimiz olmuş arkadaşlar. Bakalım etrafta başka hayvan var mı? Yok. Tamam, devam. Aha. Vallahi bir tane daha buldum. Tam görüşmek üzere derken bir, bir adet daha şurada bir ceylan gördük. Geyik mi ceylan mı artık her neyse. Hop, Orta Doğu ve Balkanların en hızlı silah çeken adamıyım ben. Seni ben yakalayacağım ya. Aa, bana geliyor. Eyvallah. Sen var ya kralsın. Kaçma kaçma, gel buraya. Oğlum se- senin bana kazandırabileceğin şey attığım mermiden daha az ya. Dur lan bir sabit. Allah'ım ya Rabbim ya. Arabayı alıp gidelim. Durmuyor bir sabit. Vuramadık, bir delikanlı gibi gelip öleceğin alt üstü ya. Geyiğin de loot'unu alalım arkadaşlar. Etlerini çökelim. Hop, selamünaleyküm. Şöyle bu geyiğin de etlerini bir çökek bakalım. Şu büyük etlerin üstüne et. Aha vallahi yeşil gördüm orada. Vallahi gördüm. Heh. Oy, büyük etlerin üstüne de et katılıyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Tamam, çok iyi. Buradan bunun üstüne de et katılıyor. Tamam tamam, çok temiziz arkadaşlar. Şu an bayağı bir etimiz olacak gibi. Birkaç tane daha geyik vurursak böyle temizinden veya ayı bulursak çok tatlı olur. İki tane ayıya okeyiz zaten, dolduruyoruz full. Neyse ufaktan markete doğru gideyim ben. Eğer ki aha vallahi şanslı günümüzdeyiz ha. Vallahi şanslı günümüzdeyiz arkadaşlar. Şunu bir reload edelim. Ondan sonra şu geyiği de vurup aracımıza alalım. Tamam, çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Gel. İyi iyi, kafi arkadaşlar bu kadar. Ee, giderken belki bir tane daha hayvan görürüz. O bizi tam böyle doyurur. Doyurmaya yeter. Şöyle hop, bunu da katalım. Etler şu yukarıdaymış. Tamam, etleri gördüm.
Araç çekmiyor arkadaşlar. Araç çekmiyor. Bunu buraya katalım. Aslına bakarsanız buraya bir adet daha geyik sığar da. Arkadaşlar. Ee, geyiği bulmak büyük sıkıntı. Şurada bir yeşil yanıyor. Ha, gördüm. Tamam. Buradan markete doğru bir yardıralım. İnşallah bir tane daha geyik görürüz diyeceğim de burada daha görmeyiz muhtemelen. Hayvanların soyunu sopunu kuruttuk. Yani bütün ev, her şeyi sömürdük yani. Gidelim. Ondan sonra bir tane daha kümes kuralım. Sonra yumurtalarımıza bakıp eee, şey yapalım. Şunu şöyle yanlamasına koyayım da arkadaşlar. Tamam. Şimdi silahımızı bir reload edelim. İki mermimiz var. Kurtlara artık güvenmiyorum. Her yerden gelebilirler. Böyle. Bizim de dedemizden altı patlar değil de dede şöyle otomatik bir silah milah bırakaydın bize. Yani bir A K keleş değil de bir normal bir tabanca. P doksan iki gibi falan. Daha tatlı olurdu. Evet arkadaşlar, eve doğru geldik. Ee, şöyle ilerleyelim bakalım. Hop, burada dur, duralım. Yemlerim yok. Allah, hayvanların yemleri kalmamış. Biz ne kadar... Oğlum her yere sıçmışlar ya. Her yere sıçmışlar ya. Belki de bunlar yüzünden yumurtlamıyorlar. Onu da bilmiyorum. Şunların boklarını toplayalım. Vallahi arkadaşlar, temiz kümes temiz şey demek. Şöyle her şeyi toplayalım bakalım. Bizim bu tavuklardan biri rafçı çıktı. Şimdi beyaz horozu, horozu bir yere alacağım. Siyah horoz burada kalacak. Ya beyaz horozu diğer tarafa alacağız. Ee, tavuklar kaç tane var onu bilmediğimden ortak bölüştürmeye çalışacağım. Şuradan şunların boklarını temizleyelim. Ay, aga kamera açısını değişmedi. Şunları temizleyek ya. Tamam. Biz buradan yukarı çıkamıyoruz. Şuraya bir adet daha yem katayım. Oh vallahi tertemiz ha. Yaşıyorsunuz bu hayatı. Tavuklar. Oy, yumurtalar çıkmış bile. Çok iyi. Civciv yok mu hiç ya? Civciv herhalde döllenmiş yumurta hiç yok. Şuradan dağılın bakalım. A- Aga kafanı bir sokmaz mısın araya? Lan. Üstünüze bastırıyorsunuz illa ya. Şuradan arkadaşlar inşa etten buraya. Buraya ne, yap ne yapabiliyoruz? Orta boy tavuk kümesi. Ha, buraya da tavuk kümesi yapılıyor ama ben oraya yapmayacağım. Ha, bunu yapacağız ama şunları önce bir temizlememiz gerekiyordu. Çok doğru. Ee, şöyle inşa etten bakalım şimdi. Tamam, inşa et.
İnşa etsene evladım. Oy. Aga bizim buraya yemlik şey de yapmamız lazım. yüz dolar. Tavukların gidip şeylerini satalım. Yumurta. Ee, şöyle hop. Gel bakalım baboli. Şimdi şöyle koyalım. Oy doksan dolar. Tamam, çok iyi. Şimdi otuz dolara bir adet yem çuvalı satın alalım. Ondan sonra gidelim. Ee, şöyle hop, tamam. Ben rica ederim. Ne demek? Ne demek? Şöyle gidelim. Aa, yem çuvalı bu tarafa. Top sepette burada. En son şey yaptığımızda sepete vurduğunu unuttum arkadaşlar. Yumurta satmaya geldiğimde. Ee, nasıl diyecek olursanız sormayın. Ben de bilmiyorum. Yani nasıl unuttuğumu. Ama unuttum bir şekilde. Şuradan şöyle arabanın arkasına atalım şunları serice. Hop. Evet canlarım, çiftliğimize tekrardan geldik. Şuradan ikinci kümesin işlerini falan halledeceğiz. Ve tavukları taşımadan önce şunu bir çekelim kenara tekrar. Ya aga birazcık daha hızlı olsaydım bari ya. Şuradan buraya bir önce yemliği inşa edelim. Hop. E, bas ve inşa et. Tamam. Önce şunları bir dolduralım. Ondan sonra tavukları taşırız. Sen dışarıda ne geziyorsun lan? Gel lan buraya. Tavuk değil mi? Tamam. Ee, şuradan su da dolduralım. Tabii tek başına çalışınca birazcık zor oluyor arkadaşlar. Daha al-, almayalım mı? Tamam. Diğer tarafı dolduralım. Tamam, bu, bu bunlara yeter herhalde. Allah, beni itme lan içeri. Bunu buraya koyalım. Sen gel bakalım. Buraya bir, bir adet daha yemlik dökelim. Yemli yem dökelim. Sen gel bakayım. Buraya da bir adet daha yem dökelim. Şimdi burada bir adet tavuk var. Ee, horozumuz nerede? Horozlarımız. Ki horoz da burada mı? Sen horoz musun lan? Horoz herhalde. Aynen horoz bu. Öldün mü lan sen? Yok. Tamam. Sen gel bakalım buraya şöyle. Şimdi diğer horozumuz burada kalsın. bir, iki, e, horoz iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dur. Aşağıda kaç tane tavuk var şimdi? Aşağıdaki tavukların hepsini ben şu tarafa bir taşıyayım. Oo, bu birazcık daha farklıymış lan. Çekmeceli mekmeceli bu. Gece olduğu için çok bizi zorlamayacaklar. Hepsi uyuyor çünkü. Burada iki tavuk, iki tavuk bir horoz var. Ee, üç tavuk bir horoz oldu. Şuradan şöyle gidelim. Şş, horoz. Gel bakalım şöyle. Üç, üç tavuk bir horoz oldu değil mi burası? Şöyle şunu da katarsak dört tavuk bir horoz oldu.
Ee, şuradan bir adet daha aldık tavuk. Şuradan şöyle beş tavuk bir horoz oldu. Tamam, beş tavuk bir horoz var orada. Burada kaç tane tavuk var? iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi tane üstte var. Bir adet de altta var. Tam sayıda değilmiş tavuklar. Şu alttaki tavuk tavuğu da alayım. Tamam. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Ondan sonra yatalım. Bugünümüzün de sonuna gelelim. Ee, bugün ikinci kümesimizi de halletmiş bulunmaktayız. Şöyle hızlı bir şekilde yatağımıza doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, Ranch Simulator'ın üçüncü bölümünde bu şekilde sonlandırdık. Umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.